Kamerayı ayarladım mı? Hadi ayarladım mı? Evet, videoya gireceğim. Heh, tamam. Tam görünmüyor olabilir ama bu şekilde değil. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ninja Legends oynayacağız. Ben bu oyunda azıcık kastım. Böyle azıcık azıcık. <laughs> Neyse. Bunu nasıl azıcık diyebilirsiniz de neyse. Bugün size oyun nasıl oynanır, başlarda neler yapılması gerekir, bunlardan bahsedeceğim. Ne kadar gelişmiş olsam da başka hesaba geçmeyi düşündüm de şimdi. <laughs> Yani zor olacağı için. Size önerim arkadaşlar, her gün bunu kontrol edin. Bu arada bu çarkı kontrol etmenizi öneririm oyuna girince. Gruba da katılırsanız girmeden önce size 2 spin veriyor her gün. Bu sayede 2 kere çevirebilirsiniz. İçinden kenarda ne çıktığı yazıyor. Otomatik kasmalar, 2x paralar, 2x çiğler. Bu para birimlerini de size anlatacağım. Otomatik satma falan. Bir saniye, ben takas isteklerini kapamayı unutmuşum. Şu şekilde kapatalım ki birileri bizi rahatsız etmesin. Neyse. Şimdi başlayalım. Ben noob gibi gözükebilirim ama aslında neredeyse her şeye tek atıyorum. Şöyle her şeyi açalım. Evet. <laughs> Normalde siz böyle yapamazsınız ama size önerim birazcık da kasın. Eğer ki bir süre kastıktan sonra serverdakilerden bir tık güçlü olduğunuzu düşünüyorsanız düelloya girebilirsiniz. Bu oyunda en iyi savaş silah bu ninja yıldızları arkadaşlar. Öldüm. Çünkü odaklanmadım rakibime. Neyse. Bu ninja yıldızları arkadaşlar çok hızlı kasmanıza yarayabiliyor. Çok hızlı bu ruh dediğimiz şeylere yarıyor. Bu ruhların ne işe yaradığını şimdi anlatayım. Bu arada bildiğiniz gerçek ruh değil yani. Bildiğiniz böyle oyunda karakterin ruhu alınınca da bir şey olmuyor. Bu ruhlar, bu mor olanı 25 yaparsanız bunu alabiliyorsunuz. Eğer ki şunu 25 yaparsanız bunu alabiliyorsunuz. Ki ben de eksi 7 olduğu için bunun shop'unu açamıyorum. 0 olması lazım en az. Neyse, biz sizinle adadan adaya geçeceğiz.
Buranın en iyi eşyalarını da görebiliyorsunuz. Size önerim sürekli yeni ada atlamaya çalışın. Ve olabildiğince şu boss'u kesmeye çalışın. Hadi diyelim kesecek arkadaşınız yok. 2500 canı var. Ona ne kadar güçlü olursanız bir vuruyorsunuz. Şuradaki tepeye çıkarak eğer ki birisi yoksa siz kral olabiliyorsunuz. Ve kral olursanız da çiğ kasabiliyorsunuz burada. Hadi şimdi çiğden de bahsedeyim. Bu arada karakterim görünmez oldu. Görünmezlik kullandım. Görünmezlik de işinize yarar arkadaşlar. Yani düellolarda falan oyunda. Çünkü düellolarda birbirinizi görebilmenize rağmen insanlar sizin tam olarak nerede olduğunuzu algılayamayacağı için yani rahat bir şekilde yenebilirsiniz. Ama size şunu göstereyim. Görünmez oldunuz ya, silah tutarsanız gözüküyor. Ne tutarsanız tutun. Yani bu yüzden size önerim dikkatli de olun. Yani birisinin dibine girince bulmanızı tavsiye ederim. Neyse. Biz şimdi çiğ'ye odaklanalım. Oyundaki bulunan çiğ'ye. Kung Fu Panda izlediniz mi bilmiyorum ama orada sürekli çiğ vardı üçüncü üstünde. Neyse. Bu çiğlerle pet açabiliyorsunuz. Petler de sizin gelişmenize yarıyor. Bende çok güçlüleri var arkadaşlar. Bu arada Discord server'ı açacağım. Ben bu videodan sonra açıklamaya bırakmayı düşünüyorum linkini. İsterseniz Discord'da da katılabilirsiniz. Neyse. Ama tam Discord server'ı nasıl açılır onu öğrenip de açacağım. Bu video siz gördüğünüz anda Discord serverim benim olacak. Bak, ulaşabilirsiniz servere. <clears throat> Neyse. Hadi diyelim bu kısmı bitirdiniz. Bitirdikten sonra ne yapacağız? Her şeyi aldıktan sonra yeni ada istiyor sizden, yeni adaya geçmenizi. Ve bu şekilde yeni adalara multi zıplamalarla ulaşabilirsiniz. Ben multi zıplama diyorum. Başka isimler de takabilirsiniz yani bu şeye. Şu an gördüğünüz Dark Learner ve Dark Dragon Warrior isimli bu şeylerin ikisi farklı. Dark Learner daha demin bahsettiğim böyle ruhlu alınan şeylerden kötü kısmı seçerseniz oluyor ki daha çok saldırı bazlı oluyorsunuz bu sefer. Saldırınız artıyor. Eğer ki iyi karmayı seçerseniz, iyi karma diyeceğim, neyse. Karma diyeceğim kısaca. İyi karmayı seçerseniz ise daha çok savunmanız oluyor. Ben daha çok saldırı bazlı oynadığım için bu oyunu Gittim ve kötü karmayı aldım ve sizin iyi karma çıkarmanız için ben Light Learner, yani ışık öğrencisi adlı kişileri kesmeniz lazım. Hadi diyelim öyle kişileri bulmaya üşendiniz. En az bir karması olan, yani bu kırmızı kılıç şeklinde görünen şeyi olan kişilerle savaşmalısınız. İçinden bu sefer iyi karma düşüyor. Eğer ki kötü yolla kötü karma kullanan birisini keserseniz de veya çok fazla ruh toplamış birisini keserseniz de ruh geliyor, karmanız eksiliyor. Bunlar da eksiye inebiliyor arkadaşlar. Yani siz kötü yol seçtiğinizde eksi karma da isteyebiliyor sizden. Yani iyi yolu seçtiğinizde sizden oyun eksi ruh istiyor diye hatırlıyorum. Umarım doğru söylemişimdir. Umarım bu video tutar bu arada. Çünkü uzun zamandır video atmadım. Amacım da 50 abone olmak. Ki yayın açmayı düşünüyorum. Bu oyunun yayınını. Yeni adaya geldik. Bu şekilde yeni adaya çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada oyuncu yenemiyoruz. Güvenli alanda, neyse. Oyundan çıktı. Bu arada sürekli almaya üşeniyorsanız bunu kullanarak direktman alabileceğiniz maksimum şeye gidebilirsiniz. Ben direkt bitirdim çünkü 6 trilyon param var. Oyunda petler bu kadar güçlü olabiliyor. Ki benim petim kaça katlıyormuş aldığım şeyi. Evet, bu kadar aldım. Bunların hepsini evolve diyeceğim. Discord serverimde bunlara satmayı düşünüyorum. Evet, olmadı. Neden? Çünkü 4 tane var. Pet klonlama diye bir şey vardı oyunda. Bu çiğlerle yapıyorsunuz bunu. Ama bunu nasıl oynanır ikinci videoya saklayacağım. Bu videoda temel oynayacağız. Eğer ki oyunda güçlü bir petiniz varsa, yani anında böyle bu kısmı bitirdiyseniz, tüm kılıçları falan açabiliyorsanız size önerim direktman buna gidebilirsiniz. Buradaki skill'leri açabilirsiniz. Yani bayağı pahalı olmasına rağmen neyse. Bir de oyunda rank dediğimiz şeyler var. Sadece buradan olmuyor. Her shop'tan alınıyor birçok şey. Buradaki ranklar sizin sıfırlıyor ama yeniden başladığınızda daha güçlü olmanızı sağlıyor. Benimki Ejderha Savaşçısı. İşte bu Dragon Warrior yazan şey de bu.
Ben size bu videoda çok şey öğretemeyeceğim için maksimum 10 dakika video yapabilirim. Son bir yeni adaya da geçelim. O yeni adada en sonuncu silah ne? Bu arada bu sınırınızı arttırmak için belt dediğimiz şeyleri alıyorsunuz. Onlar da öyle sizin sınırınızı arttırıyor. Ben bunlara bir şey demiyorum yani. Ama oyun buna ninjutsu diyor. Bu ninja yıldızlarını da bu arada çiğ ile alıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Hadi çıkayım ya. 10 dakikadan fazla video yüklenince ben uyuyorum. Kalktığımda da video yüklenmiyor arkadaşlar yani. Ben gece gece videoyu yüklüyorum. Yani neden gece gece video geldiğini soracak olursanız artık hep öyle yükleyeceğim. Neden bu gecenin köründe diyecek geldi derseniz de sebebi budur. Bu videoyu akşam çekiyorum. Gece çekmiyorum. Evet, gecenin köründe video çekilmez. Gerçi birçok kişi çekiyor. Neyse. Şundan sonrasına mı gitsem diye düşündüm. Gidebilirim. Evet, geldik. Sürekli düello isteği geliyor. Kafayı yiyeceğim. Normalde düello bitince 110 saniye cooldown'u var tekrar isteğinin gelmesinin. Ama arda arda geliyor bildiğim böyle. Anlamıyorum ben vallahi. Nasıl arda arda geliyor. Video 11 dakika olmuş. O arada odam çok dağınık, bu yüzden ben odamı göstererek video çekmiyorum. Bir de rezil olmak istemiyorum. Hadi buraya çıkalım ya. Az kalmış. O kadar 8'li jump'ım var da hepsini kullanmaya üşeniyorum. Üşeniyorum değil de kullansam aşağı düşer miyim diye tedirgin olmuyor değilim. Ve son adaya geldik. Bu arada bu skills'te sadece görünmezlik ve zıplamalar geliyor. Hemen açalım. Buradan yukarısı da var. Bayağı oyun çok zor bitiriliyor arkadaşlar. Neyse, biz bu tüm beltleri de alalım. Tüm kılıçları da alalım. Ve burada videoyu bitireceğim arkadaşlar. Sonraki videoda daha detaylı oyunu anlatacağım. Ha, şöyle satın alım arkadaşlar. Ben. Doğru, auto train var. Neyse.
Şöyle emote da yapalım. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.